Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sarsam koluna, inciler düşsem yoluna, fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Türklüğe şan katacağız, Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. İnciler düşsem yoluna, sırmalar sarsam koluna, inciler. Qafqazlardan aşacağız, Türklüğe şan qatacağız, Türk'ün şanı ilə asacağız, Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız.
Adım Samet Özcan, Elazığlıyım. Azerbaycanlı kardeşlerimizin her daim yanındayız. Azerbaycanlı kardeşlerimiz Elazığ'da bir deprem olduğunda haber vermeksizin geldiler ve dediler ki bir kardeş haber vermez, direkt gelir, söylemez geleyim diye, kendisi direkt gelir. Biz de gerekirse gerek olduğunda haber vermeden biz de gideriz, biz de yardımlarına her daim koşarız. Bir canımız var, Allah'ın izniyle onu da veririz. Allah belediyemizden, devletimizden, milletimizden, hükümetimizden razı olsun desteklerinden ötürü. Daha fazla desteklere ihtiyacı var. Daha fazla gerekirse destek vermeliyiz. Bizler de elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Devletimizin öncülüğünde. Çok teşekkür ediyorum.
Elazığ, Elazığlıyım. Elazığ'da yaşıyorum. Ee, görüntüyü görünce durmadan edemedim. Aracımı bıraktım geldim. Görüntü çekeyim derken sizlerle karşılaştık.
Ee, Elazığ doğuda kale olarak bilinen milliyetçi, e, Elazığlı vatanına, milletine, bayrağına sevdalı, e, Türkiye'nin önde gelen vatandaşlarının bulunduğu bir ilimiz. Ee, Azerbaycan'da kardeşlerimizin verdiği mücadele e, yeri geliyor hüzünlendiriyor, yeri geliyor gururlandırıyor. Ama Allah'a çok şükür e, inşallah güzel bir zaferle, Türkiye bize yakışan bir zaferle oradaki kardeşlerimiz kendi yurdumuz olan e, Karabağ'ı Azerbaycan topraklarına hak ettiği şekilde dahil edecekler diye ümit ediyoruz.